Bana yaşattıklarının aynısını yaşayacak.
Gün gelir, ölü balık dirilir, herkes onun avı olur.
Şimdi Cafer Ağa'dan babamın topraklarını geri alacağız.
Mecbur kalmasam bir karış toprak bile satmazdım.
Bu kadının çok büyük bir sırrı var Asiye.
Şehmuz arabayı hazırla. Gidiyoruz.
Sultan etrafında çok dolanıyorsun. Ve bu benim hiç hoşuma gitmiyor, bilmiş ol. Bir şey söyle Sultan. Sen benim elimi bıraksan da gitmem. Ben senin elini tutarım de.
Bizim yollarımız farklı. Sen buradan bulursun kendi yolunu.
Urfalıyam ezelden, Urfalıyam ezelden, gönlüm geçmez.
Ne karar verirsen kabulümdür.
Kara Ağaç Destanı Cuma günü TRT 1'de.